Bütün odaların en kısa zamanda boşaltılmasını istiyorum. Bu katı hızlıca karantinaya alacağız.
Bebek bakım odalarını boşaltın.
Onu ben hallederim, merak etmeyin hocam.
Sağlıklı bebekleri beşinci kata çıkartın.
Tamam hocam.
Tamam. Hazır mısın?
Ah, evet.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, ne oluyor?
Ee, ben İpek Tekin, hastanenin yöneticisiyim. Sizden odayı boşaltmanızı rica edeceğim.
Merak etmeyin. Sadece kat değiştiriyorsunuz. O da tedbir amaçlı.
Peki neden?
Neden? Katın ısıtmasında bir sorun yaşıyoruz. Üşümeyin diye.
Sizi daha iyi ısınan bir kata almak istiyoruz biz. Ee, ama biraz hızlı olmamız gerekiyor. Olabilir mi acaba?
Ama bizim doktorumuz buradaydı.
Hiç sorun değil. Doktor yine sizinle olacak. Sadece kat değişikliği yapıyoruz.
Hay Allah ya. Bayağı da yerleşmiştik buraya.
Hiç sorun değil efendim. Oraya da yerleşirsiniz. Acele eder miyiz biraz? İçeri girdiler mi?
Evet hocam, örnek alıyorlar şu anda.
Aa, sizi kim içeri aldı? Ee, şu anda alamayacağım çünkü iki tane doğumum var.
Ama sancılarım çok sıklaştı.
Anlıyorum, anlıyorum ama gerçekten içeri alamam. Dolu, dolu şu anda doğumhane. Burcu Hanım yardımcı olur musunuz? En yakın hastaneye götürsünler ambulansla.
Ama ya yolda doğurursa?
Hiçbir şey olmaz. Gayet güvende olur. Ambulans güvenli bir yer. Buyurun lütfen Burcu Hanım.
Hı hı. Buyurun ben size eşlik edeyim asansöre kadar. Şu taraftan.
Allah Allah. Ben salgın var diyorum hastaneye. Doğuma gönderiyorlar.
Hah, doktor bey, doktor bey. Durumları nasıl?
Henüz bilmiyorum.
Bir, bir, bir dakika, nasıl bilmiyoruz? Ne biçim iş bu?
Beyefendi endişelenmeyin, sakin olun. E, araştırıyoruz zaten, yani en kısa sürede biz...
Madem bilmiyorsunuz benim kızımı niye aldınız içeri? Bırakın ben bakacağım.
Ay. Olmaz, olmaz lütfen. Bakın bebeklerin yanına giriş çıkışlar yasak. Daha önce de söylenmişti bu size.
Ama orada nasıl yapsın tek başına o? Çok küçük bebek o daha. Çekilin ben bakacağım.
Bakın sakin olun hanımefendi. Salgının nedenini tam olarak anlayana kadar bebeklerin yanına kimseye sokamayız.
Ben kimse miyim? Ben annesiyim onun. O daha el kadar onun. Benim sütüme, sıcaklığıma, kokuma ihtiyacı var. Ben, hadi ben, ben girmek istiyorum.
Bakın biliyorum, sizi çok iyi anlıyorum. Ben de çok üzgünüm inanın ama biraz daha sabretmeniz gerek olur mu?
Dur, dur, dur gel. Sakin ol. Bu kadar harap etme kendini. Gel. Gel şöyle otur, gel. Gel, gel, gel. Ağlama, gel otur şuraya. Gel. Hadi otur. Gel. Kıyamam. Sakin ol. Sakin ol.
Al canım.
Sağ ol abi.
Gaye ben bu arada.
Seda bende.
Sedacığım, bak bu kadar ağlayıp üzme kendini, olur mu? Onlar iyi olsunlar diye orada tutuyorlar. Sen bir şeye ihtiyacın olursa bize gel.
Sağ ol abla.
Senin yüzün de çok soluk. Gel. Odana gidip biraz dinlenmek ister misin?
Evet. Üç hasta bebek. Diğeri de ilk bulguları göstermeye başladı. Neydi adı?
Ayşegül.
Ayşegül.
Bütün kadın doğum ve iki tane doğumhane kapatıldı. Bütün hastaneye uyarı geçildi. Karantinaya alındı. Bütün doktorlar ve çalışanların haberi var her şeyden. Ama şu anda hastalara söylemiyoruz çünkü panik çıkmasın. Evet, şimdi bebeklerin durumu nedir?
Ateşleri sürekli yükseliyor. Kan basınçları düşüyor, tansiyonları çok düşük. Hani böyle devam ederse dayanamazlar. Bebekleri çok kısa bir süre içinde kaybederiz.
Peki nereden yayılıyor olabilir bu?
Ya iki farklı doğumhane, dört farklı küvezimiz var. Bebeklerden ilk ikisi tamam ama üçüncü ve dördüncü bebek tamamen başka doğumhanede doğdular. Yani personelleri ayrı, ekipmanları ayrı, her şey farklı.
E tamam da ortak bir noktaları olması gerekiyor, öyle değil mi?
Evet. Yoksa buna bir salgın değil tesadüf derdik. Öyle değil mi?
Ben öğrencilerden bir ekip kurdum. Şu anda köşe bucak bütün hastaneyi araştırıyorlar ve örnek topluyorlar. Sizden de haber bekliyorum. Bu arada herkes ağzını kapalı tutacak. Basına en ufak bir şey sızmasını istemiyorum. Çünkü şu anda bununla uğraşamam.
Ciddi ciddi bütün hastaneden örnek mi toplayacaklar? Lavabolar, ne bileyim giderler, klimalar. <laughs>
Bayağı samanlıkta iğne aramak gibi bir şey bu.
En azından o zaman samanlıkta ne aradığımızı biliyor olurduk.
O zaman niye izin verdiniz gitmesine?
Çünkü hastanede onun bebeği ve bebeği hasta. Ve bütün anneler gibi bebeği hasta olunca mantıklı düşünemiyor. O zaman bırakalım uğraşsın. Kendisini daha iyi hisseder. Biz de işimize bakarız. Evet. Olay yeri inceleme. Dökülün bakalım. Gelsin. Yollayın. Yakalayalım şu zanlıyı.
Parazit.
Parazit.
Olmaz. Çok hızlı yayılıyor.
Başka?
Virüs.
Virüs.
Evet.
Yani bebeklerin hepsi çok hasta olmalarına rağmen kan tahlillerinde lenfositoza rastlanmadı.
Aynı zamanda ribavirin ve asiklovire cevap vermediler. Ki zaten başka bir virüsse bu kadar kısa zamanda bulmamız mümkün değil.
Bu da bizi bakteriyel enfeksiyona götürür. Geniş spektrumlu antibiyotiklere cevap vermiyor. Demek ki dirençli bir tanesiyle karşı karşıyayız. Nedir olan şüpheliler?
M R S A. Hastanede her zaman olan şüpheli M R S A'dır.
M R S A. Başka?
Yani belki kontamine su veya gıdaya karışmıştır. Pseudomonas olabilir.
Pseudomonas. Başka?
Vankomisine dirençli enterokok olabilir mi?
Hmm. Hemofilus influenza.
Hemofilus, influenza. Evet. Bütün ağır topları saydınız. Başka? Bunların kültürde üremeleri bile en az kırk sekiz saat sürer. Bu da bizim için çok geç olabilir. Ne yapıyoruz o zaman? Aksiyon. Vankomisinle başlayalım. O M R S A'nın icabına bakar. Diğerlerini de astronom halleder. Ayrıca gizli bir enfeksiyon veya apse var mı diye de M R çekelim. Önemli önemsiz. Ne varsa, ne bulursanız bana haber veriyorsunuz. Tamam? Hadi bakalım tempo tempo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.